Olduğunu bildiklerine de inanmıyorlardı. Ona da inanmıyorlardı. Ona inanmadıkları için o sahtekarlıkları yapıyorlardı zaten. Ama insanlar bunu biliyor muydu? Bilmiyordu. Niye? İnsanlar onlara bakıyorlardı. Oo, süper bir din adamı. Süper. Ağzından bal damlıyor. İyi adam, yardımsever, bilmem ne vesaire vesaire vesaire. Halbuki adam 100 almış, bir vermiş. Ne olacak ya? 100 alıp bir vermekten ne olur ya? Ama 99'unu da kendi sefaati için kullanmış. Ya da ailesinin ya da çevresinin. Yani değil mi? O yüzden de bu tür aldatmacalardan bahsediyor burada. Bak onları söylüyor. Yani diyor ki onların bütün mahsulleri bile bereketli olur. Nereden alıyorlar o bereketi? Şeytandan. Çünkü şeytanın bereketi var. O yüzden. Ama ne diyor sonunda? Onlar diyor nereye giderler? Ölüler diyarına. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ve ne dedik? Eyüp'ü okuduk arkadaşlar. Değil mi? Şimdi Eyüp 24 okuyoruz. Eyüp 24, 8, 9 okuyoruz. 24. Bakalım hemen 24'e. Evet. 18, 19'muş. Özür dilerim. Evet. Diyorsunuz ki suyun üstündeki köpüktür onlar. Lanetlidir ülkedeki payları. Kimse bağlara gitmez. Kuraklık ve sıcağın eriyen karı alıp götürdüğü gibi ölüler diyarı da günahları alıp götürür. Evet, bunlar nereye gidiyorlarmış? Ölüler diyarı. Neden? Yaşantılarından. Bu dünyada yaşarken nasıl yaşadılarsa ve onların haklarına, hukuklarına ne düştüyse direkt oraya gidiyorlar. Yani oradan geri dönüş yok. Efendim işte oraya gittim, sonra İsa geldi ölüler diyarına, orada bize müjdeyi duyurdu. Aa tamam dedik falan filan, sen Rab'sın kabul ettik. Öyle bir şey yok. Sadece orada ne var? İsa onlara Rab olduğunu gösterdi. Hepsi o kadar. Onlar da diz çöktüler ki Rab'sın. Ama iş işten geçti. Tren kaçtı ya. Tren kaçtı. Evet, trenin kaçtığını nereden biliyoruz? Yine Eyüp kitabından biliyoruz. Eyüp kitabı 7. bölüm 9 ve 10. ayetlere bakalım. Eyüp kitabı 7, 9, 10. Hemen bakalım. Eyüp kitabı 7. bölüm 9 ve 10. ayetler. Bir bulutun dağılıp gitmesi gibi ölüler diyarına inen bir daha çıkmaz.
Bir daha okuyayım ben. Çok anlaşılmamış olabilir belki. Hani hala birileri hala o 1. Petrus 3, 18, 19'u işte efendim İsa geldi orada müjdeyi duyuracak da işte ölüler de oradan tekrar dirilecek de işte efendim bilmem ne olacak filan böyle anlamış olabilirler. O yüzden tekrar bir daha okuyalım. 9-10'u. Diyor ki evet 9-10'da bir bulutun dağılıp gitmesi gibi ölüler diyarına inen bir daha çıkmaz. Bir daha evine dönmez. Bulunduğu yer artık onu tanımaz. Konu kapanmış. O arkadaş için filmin sonu. Bitti yani. Neden? Çünkü bu dünyada hala nefes alıyor iken aynı Firavun gibi veya birçok bildiğimiz kutsal kitaptaki insan gibi onlar Tanrı'yı tanımadan, tanımak istemeden daha doğrusu. Bakın dikkat edin, tanımakla tanımak istememenin arasında bir fark var. Onlar Tanrı'yı tanımak istemeden yok oldular. Bu kadar basit. Yani onlar seçim haklarını kendileri kullandılar. Tanrı onlara bana inanmayın demedi ki. Tanrı onlara böyle bir şey söylemedi. Ama onlar bunu kendileri bizzat yaptı. Yani İsa o çarmıhtan öldükten sonra 3 gün boyunca bunlara Rab olduğunu tanıttı. Tanrı olduğunu bizzat gösterdi. Ve bunlar artık o pişmanlıkla, o şeyle, o eziyetin içinde sonsuza kadar devam edecekler. Sonsuza kadar o acıları çekecekler. Çünkü İsa söylüyor bunu, benim sözüm değil. Diyor ki orada ağlayış ve diş gıcırtısı var.